Evet, iki bin sekiz iki bin on sekiz senesinde P S A grubu Peugeot Rifter'la başlayarak araçlarını büyük ölçüde yeniledi ve çok daha kullanışlı hale getirdi. Hatta bu sınıfta en kullanışlı araç bence P S A grubu. P S A dediğimiz zaman Peugeot Rifter, Citroen Berlingo, Alman markası olan Opel'i de mali açıdan zor durumda olduğu için satın aldılar. Opel Combo Fiat da şu anda bu gruba geçti. Fiat'ın yeni Doblo'ları ve ortak üretim Toyota Aurocity aynı tip araçlar. Şimdi bu araçlarda benim çok hoşuma giden bir şey, ön tarafta bakın sürücünün olduğu yerde ve yolcu tarafında da bardaklık bölümleri var ve bu bardaklığa ister kağıt bardaklar isterseniz termos bardaklarınızı koyabiliyorsunuz ve gayet de sağlam bir şekilde tutabiliyor. Bitmedi. Citroen Berlingo ve Opel Combo'da bir de şu konsol üstündeki şu gözde, kapaklı gözde son derece kullanışlı ve hoşuma gidiyor. Ve ikinci bir şey daha. Bu bardaklıklardan arkada da var. Evet. Şimdi şurada bir demir kafes mevzusu var. Kanalımda bununla alakalı iki tane video var. Bu olmadığı zaman araç muayeneden geçmiyor diyorlar. Böyle bir şey yok efendim. Bu tamamen bir yanlış bilgidir maalesef. Şimdi aracın bu arka tarafında da hem bir çakmaklık girişi görüyoruz, hem de yine bardaklıkların aynısından burada da görüyoruz. Şimdi bu size mantıksız gelebilir. Mantıksız gelebilir. Türkiye'de satılmasa da bu aracın normalden otuz beş santim daha uzun yedi koltuklu modeli de satılıyor. En arka koltuktakiler için bu çakmak soketi ve bardaklık o yüzden yapılmış. Ama yine de mevcutta kullanışlı mı derseniz evet, kullanışlı bir şey. Gene de iş görür. En azından mesela bir kağıt, e, bardaklarınız olur. Toplu halde buraya koyarsınız. Termos bardağınız olur. Araçla taşırız. Onları da buraya koyarsınız. Veya bir yerde piknik yapıyorsunuz, kamp yapıyorsunuz. Bunları da bir şekilde istifade edersiniz.